Sayın seyirciler, bugün yine Raziye'nin evindeyiz. Bakalım orucun ilk günü onların evinde neler yaşanıyor izliyoruz.
Ah anne ah, yaktın beni. Ben bu sıcak havada nasıl oruç tutacağım?
Kızım birazcık daha sabret. İftar az kaldı zaten.
Sabredemiyorum, çok acıktım.
Biraz yat uyu dinlen. Ben seni iftar vakti kaldırırım kızım.
Tamam, sen beni iftar vakti kaldır.
Tamam kızım.
Bir gün açlığa dayanamayan Raziye bakalım ikinci gün neler yaşayacak.
Kızım Raziye. Kızım.
Efendim?
Ben markete gidiyorum iftar, iftar için bir şey almaya gideceğim. Sen bir şey istiyor musun?
Yok, benim bir şey istemiyorum. Sen gidebilirsin.
Tamam kızım.
Oh be, annem gitti. Sonunda su içebilirim.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne şey ya, susamışım ben. Su içiyorum.
Kızım şimdi senin altmış bir gün oruç tutman lazım. Ne yaptın sen?
Ne? Ben ne yaptım? Aman anne boş ver. Bir günlükten ne olacak ki?
Kızım ne olacak deme.
İkinci gün orucunu bozan Raziye bakalım üçüncü gün neler yapıyor.
Anne.
Efendim kızım.
Bugün çok önemli bir sınavım var. Eğer kazanırsam on gün adak orucu tutacağım.
Tamam kızım, başarılar dilerim.
Tamam.
Güle güle.
Yaşasın.
Ne oldu ne oldu?
Anne, sınavı kazandım. Artık on gün adak orucu tutacağım.
Aferin benim canım kızım.
Oruç tutmaktan mutlu olan Raziye bakalım ertesi gün neler yapıyor.
Of of elim. Ben nasıl oruç tutacağım bu yaşlı halimde?
Fatma anne, sen hiç üzülme. Tutamadığın oruçları gününe gününe fidye verebilirsin.
Tamam, Allah razı olsun canım kızım.
Oruç tutmayı seven Raziye bugün neler yapıyor izliyoruz.
Yuppi, bugün pazartesi. Bugün bol bol sevap kazanmak için Peygamber Efendimizin tuttuğu oruçlardan ben de tutacağım.
Oruç tutmayı artık çok seven Raziye bakalım bugün neler yapıyor izliyoruz.
Nar, narları da koyduk mu? Kızım Raziye.
Efendim?
Kızım bu ay Muharrem ayı. O yüzden aşure yaptım. Al bu aşureyi Fatma annene götür.
Tamam, hemen götürüyorum.
Sabretmeyi öğrenen Raziye'nin size bir mesajı var.
Oruç tutmak sabır gerektiriyormuş. Ben bunu başardım, siz de başarabilirsiniz.
Aferin benim canım kızıma. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.